Merhaba arkadaşlar. Basit bir hesap makinesi yapalım arkadaşlar. Değerleri kullanıcıdan alalım. Bugüne kadarki gördüğümüz kısımlarda hem tekrar etmiş hem de bir uygulamaya dökmüş olalım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Biz kullanıcıdan iki tane sayı alacağız ve yapmak istediği işlemi soracağız ve sonucu ekrana yazdıracağız. O yüzden bize S1 ve S2 isimli iki tane değişken gerekecek arkadaşlar. S1, önce şöyle yapalım. Kullanıcıya print ile soralım arkadaşlar. Önce başlığımız şu olsun. Hesap makinesi. Şimdi bir çalıştıralım. Konsolda hesap makinesi gördük. Ben bunun altında 1 diyeceğim. Toplama. Aynı şekilde bunu kopyala yapıştır yapacağım arkadaşlar. 2, 3, 4 tane yapıştıracağım. 2, 3, 4. Biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Toplama, çıkartma, çarpma ve bölme şeklinde kullanıcıya seçenekleri sunacağız. Çalıştırıyorum. Burada hesap makinesi toplama, çıkartma, çarpma ve bölme diye kullanıcıya sorduk. Kullanıcı bir seçim yapacak. Bu seçimi şöyle yapalım arkadaşlar. Kullanıcıdan int'e dönüştürelim. Input diyelim. Seçiminiz diyelim. Kullanıcı girmiş olduğu seçimi bu int değişkeninde tutacağız. Tamam. Daha sonra iki tane sayı alalım arkadaşlar. S1 diyelim. Gene aynı şekilde int'e dönüştüreceğiz tam sayıya. Input diyeceğiz, değil mi? Parantez içerisinde çift tırnaklar arasında birinci sayıyı isteyeceğiz. Daha sonra bunu kopyala yapıştır yapıp ikinci sayıyı isteyeceğiz. İsmine de S2 diyelim arkadaşlar. İkinci sayı. Şimdi buradan sonra arkadaşlar if'lerle kontrol edeceğiz, değil mi? Koşul yapılarımız vardı bizim if. Neydi bu? If diyorduk. Seçim. Kullanıcı seçimi ne yapmış? Bunu alalım. Seçim eşitse 1'e. 2 nokta enter. Kullanıcı seçim olarak 1 girdiyse arkadaşlar toplama yapacağız demektir. O zaman biz şurada bir tane sonuç değişkeni oluşturalım. Sonuç. Bu sonuç değişkenimize sonuç eşittir S1 artı S2 alalım. Burada işlemimiz bitti. Ancak biz burada else elif yapabiliriz ya da yeni bir if de seçebiliriz. İsterseniz şöyle yapalım. Tekrar if diyelim. Seçim eşit eşitse 2'ye. Bu durumda arkadaşlar sonuç eşit olsun S1 eksi S2'ye. Enter'ladım. Tekrar if yapıyorum. Seçim eşit eşitse 3'e. Bu durumda sonuç eşit olsun S1 çarpı S2'ye. Devam edelim. Tekrar if diyelim arkadaşlar. Seçim eşit eşitse 4'e. Bu durumda da sonucumuz eşit olsun S1 bölü S2. Burada çünkü 4'e girerse böleceğiz. 3 seçerse çarpacağız. 2 çıkarma, 1 toplama. Şimdi burada bunların hepsi olduktan sonra alt kısma geleceğiz arkadaşlar. Print diyeceğiz. Sonucu ekrana yazdıracağız. Sonuç diyeceğiz. Ve sonuç değişkenini ekrana yazdıracağız. Şimdi buraya kadar olan kısmı bir görelim. Çalıştırıyorum. Bana hesap makinesi toplama, çıkartma, çarpma, bölme dedi. Seçimimiz 1 diyorum. Enter'ladım. Bana birinci sayıyı gir dedi. 15. İkinci sayıyı gir 25. Enter'ladım. Burada bir hata var dedi 15. satırda. Bakalım arkadaşlar 15. satırda burada sonuç değişkenini bu şekilde tanımlayabiliriz. Ancak bunu global yapmamız gerekiyordu. Şimdilik sileyim arkadaşlar. Ya da bunu tanımladığımız zaman bir değer atamamız gerekiyor. Şimdi burada şurada S olacaktı arkadaşlar. İ yazmışız. Başka hata yok. Hata olursa burada kırmızı simge olur arkadaşlar. Tekrar çalıştıralım. Seçimimiz. Birinci seçimimiz olsun toplama. Sayımız 15. Diğeri de 35 olsun. Enter'ladım. Sonuç 50 dedi arkadaşlar. 15 ile 35'i topladı, 50 dedi. Tekrar devam edelim. Çalıştırıyorum. Seçimimiz 2 olsun. Sayımız 20. Diğer sayımız da 12 olsun. Enter'ladım. 8 diye sonucu verdi bana. Diğerlerini de aynı şekilde deneyebiliriz. Üçüncü seçenek 10, 20 çarptığı zaman 200 oldu. Diğerini de yapalım arkadaşlar. Burada bölmede bir farklı durum var. Onu görmenizi istiyorum. 4'e basıyorum. Birinci sayımız 25. İkinci sayımız da 8 olsun. Böldüğüm zaman bu şekilde kesirli bir sayı çıkar. Eğer bunu tam sayı çıkmasını istiyorsanız arkadaşlar şuradaki bölüye 1 bölü daha eklerseniz tekrar yapalım. Dördüncü seçeneğimiz 25'i 8'e böl 3 çıkacaktır. Şimdi burada her durumda arkadaşlar biz ne yaptık? Programı çalıştırdık. Biz bunu döngü içerisine alalım değil mi? Bir önceki videoda while döngüsünü görmüştük. Nasıl alacağız? Şimdi burada şuradayken arkadaşlar bir while oluşturalım. While. Şartımız şu olsun. Kullanıcıdan biz sayı alıyoruz değil mi? Şurada seçenek alıyoruz. Birinci sayıyı soruyoruz. İkinci sayıyı soruyoruz. Ben bu while döngüsünü arkadaşlar önce buradan sileyim. Kullanıcıdan seçenek aldıktan sonra sorayım. While diyorum.
Döngümüz şu olsun arkadaşlar. Kullanıcıdan bir seçimini aldı ya arkadaşlar. Şurada bir seçim daha soracağım. Print diyeceğim arkadaşlar. Çıkış 5 ya da 0 çıkış olsun. Programı sonlandırsın. Daha sonra biz burada input'la seçimini aldık. Evet. While diyeceğim. Şartımız şu olacak arkadaşlar. Seçim eşit olmadığı sürece neye? Sıfıra. Kullanıcı sıfıra basarsa çıksın. Program sonlansın. Şimdi burada arkadaşlar girinti burada gördüğünüz gibi ben bu girintiye tamamını, şu girintinin tamamını kodları girintili bir şekilde aktarmam gerekiyor. Şöyle gelelim. Şunların tamamını şöyle kesiyorum arkadaşlar. Şurada Enter'a bastıktan sonra yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi girinti oluştu. Yani bu kodların tamamı while'ın içerisinde olan bir kod olmuş oldu. Şimdi tabi burada biz her durumda şu seçimi kullanıcıdan alalım. O yüzden kopyalıyorum bunu da. En son sonucun altına onu da yapıştırıyorum. Yani kesmedim. Yukarıda da var, aşağıda da var. While'e girmeden önce de soruyoruz. Girdikten sonra da soruyoruz. Tekrar bir çalıştıralım arkadaşlar. Şimdi bana ekranımı getirdi gördüğünüz gibi. Seçimim 1 dedim, enterladım. Sayı 1'i girelim 15. Sayı 2'yi girdim 20. Bana sonucun 35 olduğunu söyledi ve tekrar seçiminiz dedi. Seçimimiz ne olsun? 2 olsun bu kez de. Yani programı buradan çalıştırmadım. Artık while'ın içerisinde olduğum için bana tekrar tekrar soruyor. Birinci sayımız 20, ikinci sayımız 40. Sonucun eksi 20 olduğunu söyledi. Çünkü çıkartma işlemi yaptım. Seçimimi 3 olarak belirliyorum. Sayımız 22. Neyle çarpalım? 5 ile. Çarptığımız zaman 110 olduğunu gördüm. Tekrar seçimimi sordu bana. Dördüncü seçeneğimiz bölmeydi. Biz bunu 75'i 5'e bölelim. Sonucun 15 olduğunu gördük. Artık programa son vermek istiyorsak arkadaşlar sıfıra bastığım zaman gördüğünüz gibi programım while'dan çıkarak sonlandı. Bu uygulamamız bu şekilde ve bu kadar arkadaşlar. Tabi bu while'ı for'la da yapabilirsiniz. İsterseniz o kısmı siz yapın ve yorumlar kısmında paylaşın. Herkese iyi çalışmalar.